Yemek Sepeti keyfin yerine gelsin diye Bahar'ı sunar.
Kahve yapıyorum sana.
Bahar. Benimle konuşmaktan kaçtığını biliyorum. Ama yarın ameliyatta bana bir şey olursa.
Hayır, hiçbir şey olmayacak.
Ama gerçekleri biliyoruz. Yani riski çok yüksek. Ve tamam, ben bunu göze aldım.
Bak Evren Hocam. Sen yarınki ameliyattan sonra sahalara yılın transferi olarak geri döneceksin. Tamam mı?
Timur o!
Allah'ını seven defansa gelsin.
Bahar yeni bölümüyle Salı Show T V'de.
Yemek Sepeti keyfin yerine gelsin diye Bahar'ı sundu.